Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, bugün DOF Robotik'te 6. günde tavandan kapattı. Hani şükürler olsun diyebiliriz. BIST 100 tarafında ise %1'lik bir düşüş var. Düşüşün kaynağı tabii birçok sebep var ama asıl sebebi göstermek istiyorum size. Aslında gün içerisinde böyle bir açıklama yapılmıştı. Ankara İl Seçim Kurulu CHP'nin 22. olağanüstü kurultayına ilişkin alınan karar hakkında yapılan itirazı usulden reddetmişti. Ya bununla alakalı zaten sabah reddine dair karar gelmişti. Öte yandan İl Seçim Kurulu kararının ardından süreç YSK'ya taşındı. Başvuruyu kabul eden YSK yarın saat 15.30'da toplanarak itirazı görüşecek. Habertürk. Yani gerçekten artık bıktık. Yani şu süreçlerden, şu partilerin kendi içlerindeki ve birbirleriyle olan mücadele gerçekten artık bilmiyorum ya. Gerçekten bıktık şu süreçlerden, şu haberlerden. Yani borsayı resmen siyasi, biz de siyaset yönetiyor maalesef ve maalesef. Endeks tarafına baktığımızda ise bugün endekste kimler alıcı, kimler satıcı? Aslında bugün birazcık işler karışık. Ya burada Yapı Kredi ve HSBC tarafında, Astor tarafında alımları söylemiştik zaten. Burada 4.4 milyarlık Yapı Kredi, 4 milyarlık alım, öyle bir şey yok. Şimdi QNB'ye bakalım. Tera'da zaten 1.9 milyarlık alım var ama o da hikaye, kendi hisselerini alıyor. Al, Tera'da almış, Tehol'de almış, Sümer Varlık'ta almış. QNB'nin var bir 845 milyonluk alımı. Deniz'in 787 milyonluk alımı var. Satan kim? Satan Info 9.2 milyar. O da o kadar lot satmadı. O da Astor satışı herhalde. Bankof'un var 2.4 milyarlık satışı. Akbank'ın 800 milyon, Gedik'in 380 milyonluk satışları mevcut. Şöyle baktığımızda da DOF Robotik'te tavanda 4 milyon 582 bin lotla kapattı. 78-38'e kadar 5 milyon 445 bin lot alış yazılmış. Burada işlem hacmi 5.4 milyar, işlem adedi 70 milyon lot elde işlemi. Neredeyse şöyle bir bakalım, 70 milyon lot. Toplam dolaşımda zaten 45 milyon lot var. Ya burada gerçekten 70 milyon lot dolaşımda el değiştirmiş. Yani neredeyse bir buçuktan fazla el değiştirmiş baktığımızda. Gün içerisinde en düşük 73'ü gördü ama 76'larda ve 77'lerde çok takıldı hisse. Sabah bir tavan gördü ama orada da yani 10 bin 20 bin lot bile tavanda yoktu. Onu da söyleyelim. En büyük alıcı Garanti 700 bin lot almış. Halk Bankası 466 bin lot, İş Bankası 438 bin lot, Yapı Kredi 360 bin lot, Marbaş 333 bin lot, Akbank 240 bin lotluk alımları varken satan Bankof 1.1 milyar, 1.1 milyon lotluk satışı var. Gedik'in 750 bin lot, Osmanlı'nın 438 bin lot, Triv'in 382 bin lot, Tacirlerin 377 bin lot, Oyak'ın 150 bin lotluk satışları var. A1 Kapital'i görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Çünkü sabah sattığını, yaklaşık 600 bin lotluk satışı vardı sabah. Hepsini geri aldı arkadaşlar. Ve şöyle bakalım, burada görebiliyor muyuz? Burada da göremiyoruz. Yani A1 Kapital bugün iyi bir oyun oynadı yatırımcılara yorumunu yapabiliriz. Evet, Marmara Holding, burada da 214 milyon lot var. Tekrar söylüyorum, bu halka arz hissesi değil. 19 milyon TL'lik işlem hacmi var. 9.7 milyon lot el değiştirmiş. Dinamik 2,5 milyon almış. Satan da Akbank 5 milyon, Bankof 1.2 milyon lotluk satışları var. Şimdi gelelim Damla Kent tarafında. Burada da 4,5 milyon lot alıcılı, 8.4 milyon lot satıcılı. En düşük 5.89'du. 5.98, yani dibine yakın bir seviyeden işlem görüyor. Alan taraf 2.3 milyon lotta İş Bankası. Strateji 722 bin lot almış. Satan kim? Halk Bankası 2,5 milyon lot. Satarken Kuveyt'te 1.6 milyon lotu satmış Damla Kent tarafında. Patek'te 4.2 milyon lot alıcılı, 3 milyon lot satıcılı. Info 800 bin lot almış. Bankof 1.6 milyon lot satmış. Balsu Gıda'ya bakalım. 800 bin lot alıcılı, 970 bin lot satıcılı. Info 729 bin lot. Bankof 460 bin lot alırken İş Bankası 477 bin lotu satmış. Şöyle hareketli olanları göstermek istiyorum birazcık da. Mesela Bigen'de %5'lik bir hareket var. 978 bin lot alıcılı, 2.3 milyon lot satıcılı. Bankof 2 milyon lot almış. Garanti 712 bin lot satmış. Destek Finans'a bakalım. 735 bin lot alıcılı, 108 bin lot satıcılı. Akbank 71 bin lot almış. Bankof 254 bin lot satmış. Sümer Varlık Yönetimi. Bu da biliyorsunuz hem Destek Finans Faktörü hem Sümer Varlık. Bunlar Tera portföyün şirketleri. 1 milyon 175 bin lot var tavanında. Alan Bankof 360 bin lot almış. Info'da 209 bin lotu satmış burada. Başka Cem Zeytin %4.7 yukarıda, 226 bin lot alıcılı, 340 bin lot satıcılı. Deniz 25.5 milyon lot almış. Yani inanılmaz. Bugünkü alışların %94'lüğünden fazlasını Deniz tek başına almış. Satan kim? Yatırım Finansman 24 milyon lot. Burada bir virman var gibi görünüyor. Evet. Virman işlemi olduğunu düşünüyorum Cem Zeytin tarafında bugün. Diğer hisselere de bir bakalım. Mesela çok düşenler de var. Mesela Efor Çay %4 düşmüş. 3 milyon lot alıcılı, 112 bin lot satıcılı. A1 Kapital 94 bin lot almış. Bankof 120 bin lot satmış. Koton %5,5 düşmüş. 270 bin lot alıcılı, 976 bin lot satıcılı. A1 Kapital 368 bin lot alırken Bankof'ta 1 milyon lot satmış.
RGAS %7'ye yakın düşmüş. 32 bin lot alıcılı, 108 bin lot satıcılı. Gedik 96 bin lot almış. Bankof 290 bin lot satmış. Reeder %6 yapmış. 11.1 milyon lot alıcılı, 6 milyon lot da satıcılı. Bankof 3.3 milyon almış. Yapı Kredi 3 milyon almış. İş Bankası 1.7 milyon almış. TR 1.5 milyon, QNB 1.2 milyon almış. Satan kim? Info 6.3 milyon. Ziraat 1.6 milyon. Filip 1.3 milyon lotu satmış Reeder tarafında. Ekos'ta bugün kap haberlerinden sonra orada da %2.6'lık yükseliş var. 173 bin lot alıcılı, 775 bin lot satıcılı. Bankof 685 bin lot almış. İş Bankası 866 bin lot satmış. Burada da Ekos tarafında. Şöyle diğer hisselerde mesela katılım evimde bugün taban oldu. Burada da 5.5 milyon lot var tabanında. 14.64'e kadar 17 milyon lot satış yazılmış. Bulls 10.6 milyon lot almış. İş Bankası 5.7 milyon almış. Yapı Kredi 4 milyon. Garanti 4 milyon. Satan kim? Deniz 25.5 milyon lotu satmış. Bankof 24 milyon lot satmış. Tera 787 bin lot satmış. Kristal Kola, evet, bizim katıla özel, katıl üyelerimize özel, abonelerimize özel bir videoydu. Tabii ki 12.50'ye kadar gitti. Tabii biz zaten bu hisseyi söylediğimizde 9.5'lardaydı. 12.50'ye kadar gitti. Daha sonra tekrardan bir 11 liralara kadar geri çekildikten sonra şu an bugün de %5.1'lik harekette 11.40'tan kapattı. Şöyle baktığımızda derinliğe 1.3 milyon lot alıcılı, 2 milyona yakın lot da satış tarafında var. Bankof 3 milyon almış, Yapı Kredi 706 bin lot satmış. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Yarın yine canlı yayında bizi bekleyin. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.